Burcu Yakasız podyumda.
Gel, hele bir gel yanıma, yürüyelim yarına, aşk ile yana yana. Gel bir bak falıma, merhem ol yarama, girdi aşk kanıma, meftunum inadına, kop bir gel yanıma. Duysun beni de kaderim, yetti kederim, ben ne ederim, yok ki bir kısmet. Geçiyor ömür yalnız. Uysun huyu da huyuma, boyu da boyuma, salına salına böyle bir afet yakışır yanıma. Yok.
Hoş geldin.
Merhaba Öykü Hanım.
Konseptini dinleyelim Burcucuğum.
Ee, görümcemle birlikte e, nişan alışverişine gidiyoruz.
Peki, gel bakalım. Simay.
Ee, evet, o güzel muhteşem ceketini iki tane düğmeyle elbise yapan Burcu Yakasız podyumda.
<clears throat>
Ya ne kadar güzel bir şey yaptın. Yani benim hiç aklıma gelmemişti gerçekten bu fikir.
Modacıların falan hiç aklına gelmemiş bu ceket elbise olayı.
Yani ben daha önce nasıl...
Nasıl yani, biz şoktayız, bu ceket elbise nedir?
Özellikle de ben
<laughs>
Sen Tuğçe de onu...
tamamen.
Neyse sen daha çıkmadın değil mi?
İşte şoka girdik yani, nasıl?
Tamam.
Niye
Beni katmana gerek
Ceket elbise diye bir şey
hepiniz birden
yok.
giymiş.
böyle bir coştunuz?
Ee, en son...
Hiç düşünülmemiş bir şey yapıl- yapıldığını mı iddia ediyor?
Sanki hiç giymemişler ceket elbise.
Yani evet, hiç düşünmedik.
İçeride öyle.
Nasıl düşünmedim diye kendimi şu an bıçaklayacağım.
Hayır, böyle bir iddiası mı var?
Hayır hayır, içeride bana sordular.
Evet.
Aa!
Bir saniye, ben, ben bir anlayayım.
Hayır sormadık, sen kendin
Bir
Ha, ben bir
söyledin.
bekleyin, tamam.
şey oldu ama onun üzerine söyledim ben. Onu
Tamam, ne dedi?
Aa, hatırlamıyorum ben de.
hatırlamıyorum. Bir şey oldu, onun üzerine ben de dedim ki ilk defa dedim burada dedim bir şey yapıyorum. Yani ceketi elbise yaptım. Hani bunu kullanıyorum.
Ama öyle anlatmadı, böyle yaptı.
Nasıl anlattı?
Bu ceketti, ben bunu düğmeler yaptım, elbise yaptım.
Hayır, o benim abartılı an, e, anlatışımdan
<laughs> Ya çok
Ha.
kaynaklı
Bir dakika,
olaylıydı.
Merve.
terziye gitmiş bir kere ya, düğme yaptırmış. Kolay bir şey mi bu kadar vakitsizliğin arasında?
Gerek yoktu. Burada Nina dikiyor zaten her gün. Oraları falan. <laughs>
Nina bugün yoktu.
Ee, güzel aslında olmuşsun.
Evet.
Nina aşko, seni çok özleyeceğiz.
Ninoye.
Aa, gitti mi ki?
Güzel gözüküyorsun Burcucuğum. Ben seni çok beğendim.
Geri gelecek.
Ama ayakkabılarını daha ince bir stiletto isterdim. O çantanı e, çok büyük. Onu kesinlikle bence almamalısın diye düşünüyorum.
Bir küçüğü falan.
Böyle kutu bir şey. Şurada çanta vardı.
<laughs> Bir çanta gördüm sanki.
Orada senelerden beri bir tane çanta var.
Hani teneffüse çıkıyorsunuz ya, o sırada iyi görünmediği için biz alıyoruz onları, topluyoruz.
Neslihan'ın çantası. Neslihan değil mi?
Öykü Hanım iki aydan beri orada.
İki ay mı?
Evet.
Gördüğünde niye almadın?
Bir gün lazım olur diye.
Ben, ben unutmuşum onu orada.
Dolabıma da koyamazdım.
Ta ilk geldiğim zamandan beridir kalmış orada.
Biri attı oraya, orada kaldı, Neslihan'ındı.
E tabii yani kimin alacağını merak ettik biz.
Şuraya bir dolap yaptıralım bizi.
Yani bence evet Dilara'nınki.
Ya da arkadaşlarımınki.
Al aşk hoş.
Benimki olmaz belki ama.
Bir bunu tut bakalım diye diyorum.
Ya bence bu daha güzel olurdu.
Bence de.
Çünkü üstündeki bir şey yani klasik bir şey. Ben beğendim. Ayakkabılarını beğenmedim ve çantanı beğenmedim. Saçını hiçbir zaman ortadan ayırmıyorsun ve sıkı toplamıyorsun ve ben seni öyle görmek istemiştim.
At kuyruğu istiyoruz.
Ya biliyorum,
Evet.
Sımsıkı.
biliyorum. Bugün bin kere söyledi Simay, biliyorum.
Sımsıkı.
Ama ben... Ne?
Gamze?
Dudaklarım mı mı?
Kulakların.
Ha, kulaklarım.
Fransız görme.
Yo.
Kulaktan kulağa Aleyna'ya söylememiz.
Ben o yüzden toplayamıyorum da.
Hayır.
Kameraya.
Kepçe misin?
Kepçe değilim.
O zaman niye toplamıyorsun?
Hangi kameradayız? Çünkü saçımın toplanmasından hoşlanmıyorum.
Ama sımsıkı ya.
Saçımı hep dağınık kullanmak istiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle atmak istiyor biliyorsunuz.
Bunu da ilk defa gördüm, duydum. Bence sıkı bir at kuyruğu.
Burcu bir huylu galiba.
Efendim?
Biraz huylu.
Gerçekten Öykü Hanım hiç sevmiyorum saçımın toplanmasını. Hani <clears throat> okula falan
Değil.
biraz önce
Geçtik onu.
Bu üçüncü oldu.
göstermiştim. <laughs> Evet, onu geçtik.
Peki ya dişlerin?
Onlar da büyük değil. Ee, hani eskiden beri, küçüklüğümden beri hiç böyle saçımı toplatmadım.
Her yerini böyle soracaksan.
Küçükken falan ağlıyordum böyle saçlarım toplandığı zaman. O yüzden hiç sevmiyorum, kullanmayı da sevmiyorum. Sırf böyle değişik model olsun diye yapmak zorunda kalıyorum yani.
Bilmiyorum yani Emine
Zorunda
Saçlarımızı modeller
sürekli düz
kaldıysan bunu mu yaptın?
yapardı.
yapıyordu bir ara saçlarını.
Evet.
Keşke yukarıdan yapsaydım.
Zorunda mıyım?
Yani ben, benim kişim.
Kendimi böyle daha iyi hissediyorum çünkü Dilara.
Ama öyle bence sana çok yakışır.
Ya teşekkür ederim ama işte kendimi böyle daha iyi hissediyorum.
Dilara biz sana kirpik taktırana kadar yirmi üç hafta geçti.
Hah.
Ama bakın bugün de kirpik var ve bunun buraları benim gözümün içine içine batıyorken ben burada hala bu şekilde durmaya çalışıyorum.
Tamam ama yani yirmi üç hafta sonra o daha yeni, müsaade et belki alışır.
Benim ne çektiğimi bir ben bilirim.
Yok Dilara, ben sana söz veriyorum bir gün zorla toplayacağım saçını. Ne olursun ya, tamam neyse bu konuyu geçtim. Ben seni bugün beğendim. Ee, gerçekten kıstırmıştım.
Köşede kıstıracaksın değil mi? <laughs> Fırçayla.
Üç defa saç değiştirdim, ne olur değiştirme dedi.
Evet.
Oradan bir kıvırdı. Bugün yine ne oldu bilmiyorum, görmedim seni içeride, yoksa toplardım. Ee, toplu olmasını istiyorum.
Simay kendi hazırlamıyor ve başkalarını da.
Saçının toplu olmasını istiyorum.
Evet yani biraz
Gene psikopata bağladın. Tarz söz konusu olunca.
beğeneceğiz bence. E, ne yapayım?
Tamam, deneyeceğim.
Yapacak bir şey yok. Evet deneyeceksin. Ee, ayakkabılarını ve çantanı beğenmedim. Onun haricinde güzel gözüküyorsun. Çok güzelsin.
Ya. Teşekkür ederim.
Ve son poz.
Ya.
<laughs>
Yüzün güzel yani.
Teşekkür ederim.
Merve.
Ben de beğendim seni. Yakışmış ceket elbisen. <laughs> Çok da güzel olmuş. Taşımışsın. Evet ama senin yüzün çok güzel. O yüzden her model saç yakışır bence sana yani.
Teşekkür ederim.
Hiç öyle şey yapma, dene. Tavsiye.
Bu çantayı vereyim mi Dilara'ya?
Ver.
Ne söylemek istiyorsun Tuğçe'ciğim?
Ben burada şunu gördüm. Ee, herkesin e, ilk, ilk geldiğinde mesela yadırganıyor, sonra alışıyorsun vesaire ve herkesin kesinlikle iyi bir yönü var. Ve önemli olan anlaşabilmek. Burada kaç kızız? on bir on iki kız olduk galiba.
Beni sevdiğini söyleyecek şimdi.
Yani gerçekten Gamze'ye bile <laughs> gerçekten alışıyorsun ve tanıdıktan sonra davranış biçiminle bence insanlar, herkes birbiriyle anlaşabilir yani.
Öyle. Seviyoruz birbirimizi yani.
Evet.
Ne olursa olsun her şeye rağmen.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hazır mısın?
Evet.
Bol şans. Hemen bir özet geçeyim. Burcu, yani sohbet öyle gelişti. Burcu e, arka tarafta kızlara demiş ki bakın ne yaptım, cekete düğme diktirdim, una elbise yaptım, ceketten elbise yaptım demiş.
Ya
Olay yarattım demiş.
Tabii bir trend, bir, bir şey keşfetmiş.
Kemal Bey öyle bir şey deme ya öyle ya
Wow! Bravo Burcu! Wow! Woo, woo, woo! Şu yirmi dördüncü haftada bir fark yarattın. İnanılmazsın.
Kemal Bey abartıyorlar.
İnanılmazsın.
Baba
Öyle bir şey
Bu kadar
tasarımcı.
olmadı ya.
bir yetenekli olmak,
Of, hep sizin var ya.
Yaratıcılık.
bu kadar yaratıcı olmak. İlk defa sende gördük. Şu an şoktayız. Hatta şoktadayız.
Da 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 da.
Rezil oldum ya.
Da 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 da.
Da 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 da.
<laughs> Bakayım, yakından görmek istiyorum bu şaheseri.
Tabii nasıl gelişmiş olaylar.
Kemal Bey.
Detayları incelemek istiyorum.
Müzelik ya. Direkt cam fanusluk bence.
Detayları incelemek
Kerimcan
Kemal Bey sakın
istiyorum.
görmemişsindir bence, sen de yakından bir bak.
açmayın.
Hani düğme diktirmemişsin?
Bir bakalım.
Şurada çıt çıt var çünkü.
Düğme diktirdim dedin.
Hayır çıt çıt var. Ay
Düğme yok. Gel bak, burada bir
Çok
herkes üstüme
sanat
merak ediyorum.
geliyor.
eseri var.
Tabii.
Sanat eseri.
İşçilik var.
Çıt var.
Çıt çıt diktirince onun elbise oldu mu hayal ettim.
Gözümü alamıyorum şu an bu sanat
Evet.
Bakayım sana bir, sen yakından daha güzelmişsin.
eserinden.
Ay teşekkür ederim.
Niye böyle yapmadın?
Ama bakmaya doyamıyorum.
Moda dünyası
Bak,
Burcu, sana bir dalga geçiyorlar
şokta.
bak şimdi bak söyleyeceğim şeye bak.
acaba? Ne diyorlar?
Yazık.
Ya Kerimcan Bey.
<laughs>
Ya aşk olsun Kemal Bey, niye böyle şeyler
Yazık.
Ben seni ayakta alkışlıyorum.
Üzüldüm.
Hep beraber bence, bence bunu hepimiz yapmalıyız. Hep beraber kalkıp alkışlamalıyız.
Ayakta, ayakta,
Ayakta ama.
Ay
Bravo Burcu.
ayakta.
inanamıyorum ya.
Ayağa kalkın.
Saygıyla. Saygıyla ile selamlıyorum.
Of ya. Size size o yazıklar olsun.
Şimdi böyle üstün bir fikre, böyle şahane bir tasarıma ben nasıl tarz değilsin diyebilirim.
Ne haddime.
Ne hadi aynen.
Bu,
Kemal Bey.
şu müzik,
You are the champion.
Aa, bu finalde şampiyon müziği.
Evet.
Aman Allah'ım. Yoksa.
Na, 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 na.
<laughs>
Of the world.
Of the world. <laughs>
Dünya şampiyonu.
Tabii. Evet, şimdi şaka bir yana.
Hı.
Güldük, eğlendik.
Kemal Bey.
Tatlı tatlı espriler yaptık. Seni ayakta alkışladık filan.
Şimdi birazcık kasiyerin faydalarından bahsettim.
<laughs> Konuya, konuya gelelim. <laughs> Ceket miydi bu?
Evet.
Böyle miydi boyu filan her şeyi?
Evet.
Sen sadece öyle çıt çıt mı diktin?
Evet. Ee, yani kısa olduğu için boyum birazcık. Yani ortalama bir Türk kadınının boyundayım.
Yani evet. Evet.
Ee, bu ceketi çok beğenmiştim. Satın almak istedim ama giydim. Tabii ceket olduğu için buralarını falan diktirmek zorunda kaldım ama baktım elbise gibi kullanabilirim dedim ve bu halde artık.
Dedin. Bu pırıltı burada var mıydı?
Var.
Evet.
Ha, ceketin kendinde var o.
Evet.
Bu kadar da yaratıcı değilim diyorsun.
Ama belki broş takabilirdim mesela.
Yani hani belki onu kendin koymuş olsaydın bir çıt daha fazla bir tasarımcı ruhuna bürünebilirdin.
Ya. Keşke yalan söyleseydim.
Çantan biraz büyük. Ayakkabın bunun altına biraz kaba. Ee, ama kötü görünmüyorsun. Boynundaki tasma da fena değil. Evet, we are the champions of the world falan dedik ama hani dünya şampiyonu olmasan da kötü değilsin. Ee, beğendim ben bugün seni.
Teşekkür ederim.
Ama kızlara katılıyorum. Sana şöyle gergin bir at kuyruğu çok yakışır.
Ya.
Çünkü yüzün o kadar güzel ki onu açmalısın. Kapatmamalısın. Kulaklarında da bir sorun yok. Gördük.
Hayır yok. Yani birkaç kere daha göstereyim de.
Ne yapacaksın biliyor musun? Bak böyle sımsıkı şuradan.
Çok güzel. Göster yüzünü.
Teşekkür ederim.
Bak şuradan toplayacaksın. Buradan değil. Derken Simay'a bakıyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey istiyor o.
Simay ve Merve buradan toplamaya bayılırlar.
Yerde.
Bak Aleyna'da da var öyle bir şey.
Aynı yerde. Eğin bakayım kafanızı.
Buradan değil.
Tam şurası en sevdiğim yer.
Şurası benim en sevdiğim yer şurası.
Tam şurası.
Evet.
En cool olan burası.
Benimki onun bir tık üstü.
Diğer türleri birazcık böyle Alaturka'ya kaçıyor.
Ben yapıyorum sürekli.
Benim sevdiğim de buralar.
Atlıyorum.
Şuradan olan güzel.
Orada, orada yapıyorum.
Evet sen yapıyorsun. Ee, yarın öyle bir şey istiyorum senden. Ama böyle bak sımsıkı.
Tamam Kemal Bey.
Bütün saçlarını böyle gerecekler. O güzel yüzünü aç. Keşke daha zarif bir ayakkabı giyseydin. Keşke daha küçük bir çanta alsaydın ama şu halinde kötü değil. Ben beğendim. Tutarsın.
Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Güzel, güzel Burcu. Ceketin çok güzel. Ceket elbise. Çok da yakıştı. Ee, ince çorap giydim, bunun altına hoşuma gitti. Normal şartları ben sevmem bu tarz çorapları ama yani böyle zarif görünüyor. Benim ayakkabı hiç rahatsız etmedi bu ayakkabı.
Ya.
Hiç rahatsız etmedi.
Oo.
Oo.
Oo, nazar.
Durduk yerde.
Onu kır ama kır.
Aa.
Kırmazsan kalır.
At yere, bir de sen at.
Ama şey de içindeki şey var. Bir tane daha gitti, inanamıyorum.
Çıksın nazar. Nazar çıksın. Durduk yere çatladı çünkü. Bütün,
Kasaya koyacağım bunu,
Durduk yerde çatladı.
bütün üstümüzden gitsin o nazar.
kasa.
Kötü enerji vardı zaten.
Ne oldu?
Kasaya koyuyorum artık. Bir yazayım ya ismi.
İnanamıyorum.
Hayatım durduk yere çatladı bardak elimde.
Ivana gala, galada
İvana'nın peki onu...
İşte o kötü enerji yüzünden.
yazarsın. Orada keçeli kalem var. Onunla yazamazsın.
Galada yaz, evet onunla olmaz.
İvan Hanım grande diye.
Artık benim precious, my precious.
<laughs> My precious.
Grande.
<laughs>
My precious.
Ya da o venti galiba, biraz venti.
Aa, çanta evet daha küçük olabilir ama beni bu çanta da rahatsız etmedi. Hakikaten çok güzel görünüyorsun bugün.
Ya ne kadar tatlısınız ya. Teşekkür ederim.
Ama o sen de çok tatlısın, çok güzelsin ve çok
Aynaya bak.
Ya.
güzel giydin bugün. Hakikaten. Ondan dolayı ben sana
Siyah.
Wow.
siyah parmak uzatıyorum.
Uuu.
Gerçekten şimdi o şarkıyı alabiliriz işte.
Tarsın.
Hangi şarkı?
Teşekkür ederim. We are the champion.
Hangisi bir daha söyle?
Ya. <laughs>
<laughs> Baba şarkı söyletmeye çalışıyoruz ama. <laughs> Ay söylesene bir şey ya.
Ne söylesem?
Ama böyle içine içine söyleme.
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Evet, böyle ağzın açık bir şekilde, gür bir şekilde bağıra
Yüksek sesle şu patlat şu sesini.
Kendi
bağıra.
And
isminden olan, ismin geçen şarkılardan bir tanesini söylesene.
Aa, ben hiç bilmem öyle şarkımı.
Severek ayrıldık ona yanıyorum.
Ha evet, onu biliyorum.
Unutmam o kokunu Burcu Burcu. Ben yatak döşek hasta yatıyorum. Sen gelmeden olamam ki taburcu.
Hop.
Mesela.
Oo.
Söylüyorum onu o zaman. Severek ayrıldık.
Hayır bir dakika dur, yanlış tondan giriyorsun.
Aa.
Yüksek bağırarak söyle.
Bir de e, yüksek gir.
Severek ayrı falan öyle gir.
Çok gir aynen benim girdiğim gibi.
Aç aç ağzını hadi.
Severek aynı.
Severek ayrıldık ona yanıyorum. Unutma bu kokunu Burcu Burcu. Ben yatak döşek hasta yatıyorum. Sen gelmeden olamam ki taburcu.
Bravo.
Bu arada Vefa geldi bakın. Vefa'nın söylemek istediği bir şeyler var. Biliyorum ben.
Söyle.
Öncelik,
Bir dakika Vefa'yı dinleyin.
Yıldız'a gelir misin Vefa?
Gel böyle Vefa'cığım.
öncelikle sizden, sizin huzurunuzda sizden öz, çok çok özür dilemek istiyorum.
Bir Vefa'yı dinleyin.
Böyle bir şey yaşanmasını hiç istemezdim. Benim Türkçem de biraz bozuk ama yine de e, böyle şeyin olmasını istemezdim. Ben m, doğruları kabul eden biriyim. Yaptıysam özür dilemesini de bilirim. Özür dilerim senden.
Hı. Kabul ediyorum özrünü.
Ve?
Arkadaşlarından da.
Ve Gamze'den özür diliyorum. Çünkü ikisi dahildi.
Bak arkadaşlar bugün...
Özür dilemek e, büyüklüktür. Çok güzel yaptın Vefa. Tebrik ediyorum seni. Teşekkür ediyorum ayrıca.
Evet.
Bu sizin için, sizin hatırınız için.
Ee, e, kimse e, yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim. E, Burcu'dan ve Gamze'den özellikle özür diledin. Bizden de özür diledin. Teşekkür ediyoruz. Geç yerine.
Sağ olun.
Bu arada çok güzeldi şarkı. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ben de sırada mı verdim mi tarz?
Evet. Siyah parmak konuştu burada.
Aç o saçını at. Ha, o broşun gözüksün. Çok güzel bir broş orada. Yani kendinden ama gerçekten güzel bir şey yapmışlar. Ben e, sevdim seni. Ben de çok beğendim. Çok zarif duruyorsun. Özellikle ceketin kolları çok hoşuma gitti. Çok farklı görünüyor.
Kimono havası vermiş, değil mi?
Evet.
Kimono aynen.
Yani cekette hiç böyle bir şey daha önce görmemiştim ben.
Aa.
Böyle bir kumaşta görmedim cekette.
Evet, normal bir kesim değil yani.
Normal bir şey değil yani. Farklı geldi. Ee, iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Tarzsın. Yani söyledi arkadaşlarım her şeyi. Ben eklenecek bir şey yok. İyisin.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Teşekkürler.
Hayırdır? Bir şey söylemek istiyor gibisin de.
Hayırdır? Evet.
Bir kıvranıyorsun, yerinde duramıyorsun.
Evet.
Ona, onu fark ettim.
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Söylüyorum, hazır mısınız?
Kimsenin bilmesini istemiyorum. Senin bunu biliyor olman canımı sıktı.